Evet arkadaşlar, bugün bambaşka bir coğrafya dersiyle karşınızdayız. Şu anda Denizli'nin Karakurt Barajı'na gelmiş bulunmaktayız. Barajımız arkadaşlar 1995-2002 yılların arasında inşa edilmiştir. Peki barajımızın inşa edilmesindeki temel faktör ne? Bir, Denizli'deki içme suyunu karşılamak. İkincisi de arkadaşlar tarımda su ihtiyacımızı karşılamak için barajımız inşa edilmiştir. Ancak bu yıl Denizli'de istenilen yağışlar gerçekleşmediği için barajımız büyük ölçüde ne olmuş? Kurumuş arkadaşlar. Hem kışın hem de yaz döneminde beklenen yağışlar gerçekleşmediği için su seviyesi bayağı bir çekilmiş bulunmaktadır. Gördüğünüz gibi eskiden barajımızın sınırları içinde bulunduğumuz yere kadar sular varken şu anda su seviyesi nerede görüyorsunuz? Şimdi de arkadaşlar buradaki barajın hangi alanları suladığını görmek için çevresindeki tarım alanlarına gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda Karakurt Barajı'nın yanındaki tarım arazilerinde bulunmaktayız. Şu anda bulunduğumuz tarlada birinci ürün olaraktan arkadaşlar yulaf ekilmiş. Daha sonra yulaf hasadı yapıldıktan sonra ikinci ürün olaraktan acurlar ekilmiş arkadaşlar. Ve acurların diplerinde de nelerimiz var? Sulamak için küçük küçük borularımız var. Biz bu sistemi arkadaşlar damlama sulama sistemi adını veriyoruz. Damlama sulamasıyla beraber hem fazla su kullanımının önüne geçilmiş oluyor hem de sadece suyu bitkinin suya ihtiyacı olan köküne suyu vermiş oluyoruz değerli arkadaşlar. Sulamayla beraber ne oluyor? Hem tarım ürünlerinde çeşitlilik yaşanacak hem de yılda birden fazla tarım ürünü elde edilebilecek. Arkadaşlar ülkemizde en fazla sulama yapılan bölgelerimiz Ege, Akdeniz, Marmara ve İç Anadolu bölgeleridir. Ayrıca sondaj sularıyla da son zamanlarımızda bölgemizde ne oluyor arkadaşlar? Sulama alanları gün geçtikçe genişliyor ve buna bağlı olaraktan tarımsal ürün artıyor değerli arkadaşlar. Acur tarlasından sonra diğer tarım arazisine geçiyoruz. Orada da farklı bir ürünümüz var. Hemen oraya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda diğer bir tarım arazisinde bulunmaktayız. Buradaki tarlamızda mısır ekilmiş arkadaşlar. Peki biz bu mısırı nerede kullanıyoruz? Bir, süt mısır olarak biz tüketiyoruz arkadaşlar.
Başka yağ mısır yağı olarak kullanılıyor. Daha sonra nişastası yapılıyor arkadaşlar ve en sonunda mısır hasadıyla beraber küspe elde ediliyor. Peki bu küspeyi hangi alanda kullanıyoruz? Besi hayvancılığı yapan kişiler ne yapıyor arkadaşlar? Bu küspeyi alıyorlar ve hayvanlarına veriyorlar değerli arkadaşlar. Sulama tarımıyla beraber hem ürün çeşitliliği artıyor hem de verim artıyor değerli gençler. Evet arkadaşlar, şu anda sulu tarımın yapıldığı başka bir tarım arazisine gelmiş bulunmaktayız. Buradaki tarlamızda da yonca ekilmiş arkadaşlar. Yonca hayvancılıkta hayvan yemi olarak kullanılan bir bitkidir. Sulamasıyla beraber verimi artmaktadır. Sulu tarımın yapıldığı yerlerde yaygın olarak görülmektedir değerli arkadaşlar. Tabi sulu tarımın yapıldığı yerde yoncanın yanında meyvecilik de gelişmiştir arkadaşlar. Hemen yanındaki araziye geçiyoruz. Burada da bir meyve bahçesini görüyoruz. İşte geliyoruz. Özel mülk. Ama coğrafya için arkadaşlar bunları çekiyoruz. İşte gördüğünüz gibi buradaki tarlamızda da arkadaşlar farklı farklı ağaçlar dikilmiş ve sulama, damlama sulama sisteminde görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu anda bir buğday tarlasında bulunmaktayız. Buğdaylar olgunlaştıktan sonra biçiliyor. Biçildikten sonra kalan kısmına anız adını veriyoruz arkadaşlar. Şu anda elimde bulunan kısma anız diyoruz. Bazı çiftçilerimiz ne yapıyor? Topraktaki anızı yakaraktan canlı kısmı öldürüyorlar. Bu şekilde toprağın verimini azaltıyorlar. Ancak anızlar yakılmayıp toprağa karıştığında arkadaşlar verim oranı ne yapacak? Artacak. Şu anda buğday, arpa, yulaf yani tahıl tarımının en fazla yapıldığı bölgemiz arkadaşlar İç Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesinde yapılmaktadır. Genelde tahıl tarımı arkadaşlar karasal iklimin egemen olduğu ve sulu tarımın yapılamadığı alanlarda yaygındır. Ve yılda sadece bir ürün alınır arkadaşlar. Yağışlarla beraber verimde yıllık dalgalanmalar yaşanmaktadır. Evet değerli izleyiciler, şu anda Türkiye'de uygulanan diğer bir tarım yöntemi olan NADAS yönteminin uygulandığı bir tarladayız. Peki NADAS yöntemi ne arkadaşlar? Tarla bir yıl ekiliyor, ikinci yıl boş bırakılıyor. Peki boş bırakılmasındaki temel amaç ne?
Birinci sebebi su yetersizliğinden dolayı. İkincisi azot miktarının az olması arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu yıl geçen yıl tarla artık ekilmiş. Bu yıl ne olmayacak? Ekilmeyecek. Ve dinlendiriliyor tarla. Bu şekilde olduğu zaman aynı zamanda ne olacak? Rüzgar erozyonuna da alan bırakacak. Çünkü rüzgar estiği zaman ne oluyor arkadaşlar? Bitki örtüsü olmadığı için tarladaki verimli toprağa götürebiliyor. Ülkemizde nerelerde uygulanıyor peki arkadaşlar nadas yöntemi? Genelde suyun az olduğu İç Anadolu bölgesinde, Güneydoğu Anadolu bölgesinde uygulanmaktadır. Bizim devlet yöneticileri ya da insanlar arkadaşlar nadas yöntemi yerine nöbetleşe tarımı daha ön plana çıkarıyorlar. Peki nöbetleşe tarım dediğimiz olay ne? Toprağa bir yıl buğday ekiyorum, ikinci yıl boş bırakmaktansa nohut ekiyorum arkadaşlar. Bu şekilde hem tarla boş kalmamış oluyor hem de üründe bir süreklilik sağlanmış oluyor. Aynı zamanda da ne olacak arkadaşlar? Toprak boş kalmadığı için rüzgar erozyonunun da önüne geçilmiş olacak. Ve diğer bir tarım yöntemi plantasyon tarım yöntemi arkadaşlar. Peki plantasyon tarım dediğimizde ne anlayacaksınız? Çok büyük arazilerde tek bir ürün ekilecek. Atıyorum genelde Brezilya'da uygulanıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde uygulanıyor. Nasıl yapıyorlar? Brezilya'da çok geniş arazilere tek bir ürün olan kahveyi ekiyorlar arkadaşlar. Ya da Amerika Birleşik Devletleri'nde çok geniş arazilere mısır ekiyorlar. Bu şekilde uygulanan tarım yöntemine de plantasyon tarım adı veriliyor. Plantasyon tarımdaki temel amaç ticarettir arkadaşlar. Ne çok fazla üretmeliyim ve bunu dünyaya pazarlayabilmeliyim.